Merhaba, merhaba. Ben ailenizin aşçısı Muzaffer Zeytinlik. Ben de Şimdi sizlere dünyanın hiçbir yerinde tarifine rastlayamayacağınız ıspanaklı yumurta tarifimi ısrarla ve onurla takdim ediyorum. Ediyoruz. Lütfen kağıt ve kaleminizi hazırlayınız, kaybetmeyiniz, devamlı gözünüzün önünde bulunsun.
Bulunsun, bulunsun.
Malzemeler,
Malzemeler yazıyorum.
Bir tonton ocak, Bir adet tava,
Tonton ocak. Tava.
Margarin,
Margarin.
Manda sütü büyüklüğünde iki baş soğan, Kurt götü ve deve sütü büyüklüğünde beşer adet yumurta, Yarım kilo önceden haşlanmış ıspanak, Dört kalalı tut, karabiber.
Soğan. Yumurta. Ispanak.
Bir de sineklik.
Sineklik ne için usta?
Ton ton ocağı aldık, Kısık ateşte yaktık, Üstüne tavayı koyduk, Sıvı yağ veya margarin yağ önemli değil.
Aldık. Yaktık. Koyduk.
Yağı tavaya koyduk, Eriyinceye kadar erittik, erittik, erittik Allah, erittik Allah, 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 Allah.
Koyduk.
Ev hanımlarının dikkatine Soğan gözümüzü yakabilir.
dikkat edin. Yakar vallahi.
Ne yapıyoruz?
Ne bileyim.
Evde güneş gözlüğü, deniz gözlüğü, kaynak gözlüğü. Önemli değil.
Önemli değil.
Gözlü kadın.
Hadi.
Manda sütü büyüklüğündeki soğanlarımız yanımızda. Gözlüğü taktık, soğanları soyduk, halka halka doğradık, pembeletinceye kadar tahta kaşıkla karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır Allah, Allah, Allah.
Her dediğimi tek
Kuyruğundaki tuzağa sokarım valla. Tut konuşma.
Tuttum usta.
Önceden haşlanmış ıspanaklarımızı aldık. Tavanın üstüne yavaşça attık. Kurt gözü büyüklüğündeki yumurtalar sağ tarafta, deve gözü büyüklüğündeki yumurtalar sol tarafta. Yumurtaları elimize aldık.
Aldık.
Üç kişiydi beş yumurta. Beş kişiydi on yumurta. Tık kırdık, tık kırdık, tık kırdık, kırdık Allah, kırdık Allah, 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 Allah.
Yumurtalar yavaş yavaş olmaya başlarken önceden haşlanmış ıspanaklılığımızla fokurdayan yumurtayı kalıttırıyor.
Evet. Kalıtılıyor.
Dört kararı tuz ve karabiberi koyduk.
Koyduk.
Fokur, fokur, fokur da yavrum fokur.
Fokur. Kaynıyor mu usta?
Kız gel yanıma tokul, kız gel yanıma, kız gel yanıma tokuldu Allah, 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 Allah.
Dokuz.
Servise geçmeden önce dört sevgine hitap için porselen tabak yerine kristal tabak yöneliyor. Yemeğimiz hazır.
Hazır.
Afiyet olsun, sözünü doysun ben. Dört tepsi oturuyorum.
Ben de Fatih'te.
Herkesi yemeğe bekliyorum. Aa, aa, direkt ödüme kalktı. Dödle elinde elitim tu. Öpelim dödlelinden, ötemem dört kol kutu. Aa, şarkıya daldık, yemeği yaktık.
Yaktık vallahi.
Kızım gel Ceylin. Gel. Bak bana. Ceylin bana bak. Ceylin.